Biliyorsunuz 1 Temmuz itibariyle RTÜK'te bir üyelik boşaldı ve o üyeliğin boşalmasıyla birlikte bu boşluğun doldurulması için RTÜK tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bildirimde bulunulması gerekiyordu.
İYİ Parti Grup Başkan Vekili Musavat Dervişoğlu, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu RTÜK üyeliği için partisinin aday listesini Meclis Başkanlığı'na resen sundu. İYİ Parti'nin RTÜK üyesi adayları gazeteciler Murat İde ve Çiğdem Akdemir oldu. AKP ve İYİ Parti RTÜK kontenjanı konusunda karşı karşıya geldi. Tartışmalar sürerken İYİ Parti Grup Başkan Vekili Müsavat Dervişoğlu kontenjan hakkının İYİ Parti'de olduğunu belirtti.
RTÜK üyeliği İYİ Parti'nin hakkıydı. Yine RTÜK tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir bildirimde bulunulmadığı için hak ettiğimiz üyeliği bizden önce saklamaya sonra da çalmaya kalkıştılar.
Dervişoğlu dilekçesinde RTÜK üyeliği seçimi için kanunun 35. maddesine göre seçim anında meclisteki siyasi parti gruplarının halihazırdaki sandalye dağılımına göre gerçekleştirilmesi gerektiğini söyledi. Ayrıca dilekçede başkanlıkça kendilerine henüz isim talep edilmediği, bu nedenle partinin isim sunduğu vurgulandı. Dervişoğlu, AKP ve RTÜK eliyle yapılan bu uygulamanın hukuksuz olduğunu dile getirdi.
Bizim itirazımız çalınan minareye kılıf arama gayretidir. Hukuk ortadadır. Hukukun gerektirdiği karar ortadadır. Bütün bunlara rağmen biz bunu İYİ Parti'ye vermeyelim ve buradan İYİ Parti'ye vermemek için de yeni bir strateji geliştirelim arzusu içine giriyorlar. Bunun adına daha önceden siyasi yan kesicilik demiştim. Şimdi ne yapılacaktır bilmiyorum. İYİ Parti'nin hakkını teslim edecekler mi? Yoksa bu adaletsizlikte direnecekler mi? Onu zaman gösterecek.
1 Eylül'de yasama faaliyetlerine yeniden başlanan mecliste en geç 1 Kasım gününe kadar RTÜK üye seçiminin yapılması gerekiyor.